Bu egzersizimizde tagleme ile ilgili birkaç konseptten bahsedeceğim. Öncelikle projemi ayarlıyorum tekrar. Buradan Add a Tag ile başlayan klasörümden Project X M L dosyamı seçiyorum. Dosyalarımı kontrol ettikten sonra P I D sıfır sıfır iki dosyasını açarak çalışmama başlıyorum. İlk olarak Grid Display ve Snap modu kapatıyorum şu anda. Sonrasında çalışma ortamımı değiştirdim. Öncelikle bir ekipmanın tag bilgilerine ilgili elemanı seçip, e, sağ tuş menüsünden Assign Tag ile ulaşabileceğimiz gibi Kontrol bir kısa yolu ile özellikler menüsü açılıp daha sonra ilgili eleman seçilerek de bu elemanın tag bilgilerine ulaşılabilir. Şu anda Kontrol bir kısa yolunu çalıştırdım ve ısı değiştiriciyi seçtim. Buradan bana bu elemanın etiket bilgileri geldi. Dilersem buradan elemanın etiket bilgilerine de müdahale edebilirim. Hatırlarsanız buradaki diyalog kutusunda açılan çekmeli menüden, e, önceden verilmiş olan etiket bilgileri de görülüyordu. Bu etiket bilgileri sadece mevcut çizimde değil, bütün projede olan etiket bilgilerini kapsamaktadır. Dolayısıyla, e, buradan ilgili etiket bilgilerini inceliyorum. Sonrasında değişiklik yapmak istersem buradan etiket numarasını değiştiriyorum. Assign diyorum. Sonra da Escape tuşuyla çıkıyorum. Daha sonra genel olarak çizimimi incelemeye devam ediyorum şu anda. Örnek olarak biraz önce verilmiş etiketler listesinde sıfır sıfır biri görmüştüm. Buradan şayet gelip sıfır sıfır biri seçecek olursam beni uyaracaktır. Ee, bu etiket bilgisinin başka bir çizimde kullanıldığını ve dolayısıyla şu anda buraya eklenemediğini söylemektedir. OK diyorum. Cancel diyerek buradan çıkıyorum. Daha sonra diyalog kutusunu kapatıyorum. P N I D sıfır sıfır bir çizimini açıyorum. Burada incelemelerimi yapıyorum. Mevcut P N I D sıfır sıfır bir çiziminde etiket bilgisi olmayan bir eleman buluyorum. Dolayısıyla bu elemanı seçiyorum. Seçtikten sonra Assign Tag diyerek buna bir tag numarası atıyorum. Etiket bilgisine yüz olarak giriş yaptım. Öncelikle şuradan Snap Grid ve Grid Display modlarını kapattım. Ortho moduna geçtim bir de. E yüz olarak bunun etiket bilgisini tanımladım. Sonrasında P and I D sıfır sıfır iki çizimime geri döndüm ve buradaki ısı değiştiricimin tag bilgisini tekrar düzenleyeceğim. İlgili elemanımı seçtim. Assign tag dedim. Biraz önce vermiş olduğum E yüz etiketi de burada gözüküyor. Şu anda aynı etiket bilgisini bu elemana da vermeye çalışacağım. Assign diyorum. Bunu dediğimde karşıma daha farklı bir diyalog kutusu çıktı. Çünkü ilgili elemana ait çizimde arka planda açık olduğu için şu anda AutoCAD P and I D benim aynı etiket bilgisini bu elemana da vermeme müsaade ediyor. Dolayısıyla önemli olan kriter bu noktada budur. Ben buradan ikinci seçeneği seçerek aynı bilginin bu elemana da verilmesini sağlayacağım. OK diyorum. Daha sonra Escape tuşuna basıyorum. Böylece E yüz etiket bilgisine sahip iki tane elemanım olmuş oldu. Biri burada, diğeri de burada. Etiketlendirme ile ilgili, e, önemli bir detay buydu. Dolayısıyla bu egzersiz için, e, başka yapacağımız bir uygulama kalmadı. Bu dosyamı kapatıyorum. Kaydetmeden çıkıyorum her iki dosyadan da ve bir sonraki egzersizime geçiyorum.